Emeklileri konuşuyoruz. Bankaların emekli promosyon kampanyaları Eylül itibarıyla yeniden şekillenmiş durumda. Bankalar cazip tekliflerle yine yarışa girdiler. En yüksek promosyon ne kadar? Tüm emekliler de birbirini bu soruyu soruyor aslında. Detayları öğrenelim. Muhabir arkadaşım İsim İstanbullu konuyla birlikte bizi bekliyor. İsim, hoş geldin yayına. Sizi dinliyoruz.
Çok teşekkürler Cansın Elmacı. Emeklileri yakından ilgilendirecek bir yayın hazırladık sizler için. Banka banka dolaşmalarına hiç gerek kalmayacak. Kalem kalem hem özel bankaları hem kamu bankalarında promosyon rakamlarını, güncel tutarları konuşacağız. Elbette yalnız değilim. Mali Müşavir Mustafa Genç bizlerle birlikte. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler efendim. Emekliler bu haberi bekliyorlar. Evet, ne oldu promosyon tutarları? Banka banka değişiyor ama neler söylersin?
Evet, şimdi Eylül ayı geldi. Emeklilerimiz için bankalar kesenin ağzını bir nevi açtı. Promosyon yarışı başladı. Promosyon hayatımıza, emeklilerin hayatına 2017 yılında girdi. Diğer özel sektör maaşlarını alanlarla ilgili özel sektöre bankaların verdiği promosyon 2017 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kamu ve özel sektör bankalarıyla yapmış olduğu sözleşme protokolü gereği emeklilerimize promosyon verilmeye başladı. Peki promosyon kimlere veriliyor ve promosyon alma şartları neler diye baktığımızda, kimler alabiliyor diye baktığımızda şöyle tablomuzdan izah etmeye çalışalım. Promosyon SGK emeklilerine ve hak sahiplerine veriliyor. Bankaya emekli maaşını taşıması ve maaşını bu bankadan çekmeyi taahhüt etmesi gerekiyor emeklimizin. Promosyon için 3 yıl sistemde kalması gerekiyor. Yani o bankadan maaşını çekmesi gerekiyor. Peki 3 yıl tamamlanmadan başka bir kurumla, bankayla, finans kurumuyla emeklimiz istediğinde ayrılabiliyor mu? Evet, ayrılabiliyor ama bir cayma bedeli ödemesi gerekiyor emeklimizin. Bunu örnekle açıklarsak bu önemli gerçekten. 3 yıl için 21 bin lira, yani yıllık 7 bin lira promosyon aldığını varsayalım bir emeklimizin ve birinci yılın sonunda başka bir bankada daha yüksek bir promosyon teklifi aldığını ve oraya gitmeyi düşündüğünü değerlendirdiğimizde geriye kalan 2 yıllık sürenin, yani 7-7-14 bin lirasını bankaya geri ödemek suretiyle başka bir finans kurumuyla anlaşabilir, promosyonunu alabilir emeklimiz. Peki bu banka değişikliği nasıl ve nereden yapılır dediğimizde emeklilerimiz promosyon için banka değişikliğini E-Devlet'ten internet ve mobil bankacılık suretiyle bankaya bizzat giderek, en önemlisi bu, ben gitmelerini tavsiye ederim. Bu surette promosyonunu bir başka bankadan alabilir emeklimiz.
Peki günümüzde şu an promosyon miktarı kızıştı, yükseldi dediğimizde hangi kurum ve bankalar ne kadar promosyon ödüyor? Öncelikle kamu bankaları en yüksek 12.000 lira ödüyor. 9.990 liralık maaşa kadar 5.000 lira ödüyor. 10.000 ile 14.999 TL'ye kadar maaşa 8.000 lira ödemekte. 15.000 ile 19.990 liraya kadar maaşa 10.000 lira ödemekte. 20.000'in üzerinde 12.000 lira ödemekte. Özel bankalar ne kadar promosyon ödemekte? KT Bankası 15 ile 20 bin lira arası maaşa 20 bin lira promosyon ödemekte. D.B Bankası bu ayın sonuna kadar 30 Eylül 2025 sonuna kadar müracaat halinde verilecek promosyon miktarını 27 bin liraya kadar ulaşmış şu durumda. Peki İN Bankası 15 bin lira promosyona ek artı promosyonlarla 25 bin liraya kadar bir promosyon ödüyor. TVE Bankası 21 bin liraya varan promosyon ödemekte. GBB Bankası 30 Eylül 2025 bu ayın sonuna kadar müracaat halinde 25 bin lira promosyon artı 10 bin liraya varan bonuslar teklif etmekte. İB Bankası 15 bin lira promosyon artı 9 bin liraya ek promosyon ödemekte. Burada emeklilerimizin bankaya bizzat giderek diye tavsiyede bulunduğumuz promosyon alım şeklinde dikkat etmeleri gereken konu buradaki teklif edilen hizmetler. Mesela bunları veriyor ama ek bir takım tanımlamalar yapıyor. Size kredi kartı veriyor, ek hesap açıyor, ek puan diyor, işte EFT vesaire hizmet ücreti almam diyor. Bunları yalnız süre bu 3 yıl boyunca yapmıyor muhtemelen. Emeklilerimiz bunu iyi irdelesinler. Bir yılın sonunda muhtemelen, çünkü kredi kartı üyelik ücreti yaklaşık 1000 liraya kadar ulaşabiliyor malumunuz. Dolayısıyla hayal kırıklığına uğramaması için emeklilerimiz bu işi iyi takip ederler. Diğer emeklilerle de istişare ederek promosyonlarına karar versinler.
Çok teşekkürler efendim. Mali Müşavir Mustafa Genç bizlerle birlikteydi. Emeklilerin promosyon rakamlarını konuştuk, aktardık diyelim. Sözü bu noktadan yeniden sizlere bırakalım.